Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 6000 kupa oluyoruz. Evet, ilk önce hangi karakteri alsam ve hangi harita, şunu şöyle aç, tamam. Hangi harita? Bu haritada iyi. Ama ne iyi gider. Neyse ya, Dynamite'la bir gireyim. Dynamanyak'la. Hadi bakalım. 16.000 kupa oluyoruz bugün. Şimdi şöyle. Vur be, vur be. Şöyle şuraya. Tüh ya, biraz uzağa gitti de. Biraz fazla parmağını şey yaptı. Şöyle gol. Bu bir. Bu bir. Şöyle şuraya vur. Hoppala, hadi bakayım. Aç şunu. Bu ilk windi. Şimdi diğer win, yani diğer zafer. Şöyle yankıyı atmasını istek. Şimdi bir artı 10 kupa sonra, yani mağara arasında bir tane birincilik alsam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şuradan başka karakter değil, şöyle iyiydi bence. Gel bakayım. Hadi bakalım. Şöyle şuraya bir yakalım, yani bomba yağmuruna tutalım. Dedim de. Neyse. Hadi bakayım. Şimdi. Evet arkadaşlar, şu an win alıyor gibiyiz. Şöyle. Vurdum. Gol! Gol gol gol. Baba gol. Baba, bunun adı gol. Tanıştım baba, gol ve artı gol. Son iki kupa. Şuradan tek Dynamite Manyak'la giriyorum. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi şu Edgar'la arkadaş olduk. İnşallah satmaz. Satmazsın. İşte bu. Dostumsun sen benim. Adam adam. Adam gibi adam bu. Ha dur dur dur. Yanlışlıkla vurdum. Şöyle hayır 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 hayır. Masayı koydum, o değil de. <laughs> Neyse ya. O kadar da önemli değil. Evet, şöyle oyunun sesini açayım ya. Bu ne böyle? Dur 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 dur, yapma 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 yapma. Yapmayaydın ya lan. Söyleyecektim de neyse. Şimdi vazgeçtim. Neyse şimdi şuradan Sinstar'la Nine Dino TNT adam, yani Dynamike. Evet, şimdi şöyle voy voy lolololol. Ve arkadaşlar bin değil de 10.000 abonede facecam'li videolar gelecek. 10.000 abone tamam, 1000 bile değil, 10.000. Yani hop. Lan dur, lan dur. Tamam, aferin sana Brock, iyisin. İyisin dedik, adam gol yedi ya. Adam enayi çıktı. Dur şimdi. Şöyle. Vurdum. Za. Şöyle. Hadi bakayım. Üf. Easy win. Win alır mıyız bu maç? Hadi inşallah. Şöyle ben şu vurdum şurayı. Kırdım. İşte bu be, gol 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 gol. Son bir gol, son bir gol. 16.000 oluyorum. 16.000 oğlum. 16.000'e kaçıyoruz. Dur be. Sıradaki hedef 17.000 olacak. 17.000 kupa olmak kolay değil yani. 1000 kupa yemeden içmeden kasmak hele hiç öyle kolay bir işlem değil. Hadi bakalım. 30.000 ya da 50.000. Ha.
Evet arkadaşlar, hadi inşallah son iki savaş sonra 16.000 kupa. Hadi bakalım. Şöyle direkt şuraya bomba yağmuru. Hoppala. Tamam, şu gold değil de şöyle şuraya bir patlatayım ben. Okey. Şuna da vurduk yalnız. Dur lan be. Hayır hayır. Niye bombayı atamadım ben? Ben niye bombayı atamadım? Hadi bakalım. Şöyle vur. Lan! Tamam tamam tamam. Tamam, stop. Az daha gol yiyorduk. 10.000, 16.000 kupayız. Öldü ama 6.000'e kasıyoruz. Hop. Kıvanç Kral. Adamsın. Biz bombamızı atasya kadar onlar ölmüş bile. Hop ve gol. Baba bunun adı gol. Baba bunun adı gol gol. Görevimiz bitmiş. Neyse bakalım. Ve arkadaşlar Albay Ruffs mı artık neyse, onu alacağım. Yani şurada bir 44. kademeye gelince alabiliyorum. Çünkü Brawl Pass'i de alabiliyorum. Öyle ne öyle bayağı iyi olur bence yani. Evet bakalım. Şöyle. Şuraya ben bir bomba. O atar mı o golü? Atamaz gibi ama atamadı. Attı! Attı lan adam, gol attı. Şöyle dur bir. Tamam. Şöyle. Dur şöyle şuraya bir bomba yağmuru. Hop şöyle vur. Ama yok. Bunu al. Bunu dur bir şöyle. Şöyle. Ha tamam. Yoluna bomba serecektim de. Bomba koyacaktım. Adam olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Şöyle. Bu videoyu montajlasam mı bilmiyorum şu an. Şöyle. Montajlayacağım ya. Zaten artık her videomu montajlayacağım arkadaşlar. Niye ben de bilmiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Şöyle. Tamam. Güzel bir savunma yaptık. Güzel bir savunma hattı oluşturduk yalnız ha. Hayır be, niye attım ben o ultiyi? Maç uzatmalar kalmaz. Kalmayacak lan. Şöyle vurdum. Var. Gol! Artık 16.000 kupayım. Şimdi 16.000 kupa olduk artık. <laughs> Ama 4 gün sonra bayağı bir kupa düşeceğim. Açıyorum. Açıyorum. Ama açmadan önce siz bir kanala abone olun. Sonra videoyu da like atın. Açıyorum. Açtım. Hop. 5 yazdı. Neyse. <laughs> Bir daha o zaman 17.000'e bakıyoruz. <laughs>
8000.
Neyse arkadaşlar, 16.000 kupa olduk. Sonunda. Kanalıma abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle bir şunu aç. Heh.